Ultibes sayfa 28 test 10. Birinci sorudan başlayalım çözmeye. Şimdi ilk sorumuzda şekillerle ilgili. İlk şekle baktığımızda bir kare içinde A sayısı varken A üssü 4 yapmış. Bu 4 nereden gelmiş? Kenar sayısından ya da köşe sayısından gelmiş diyebilirsiniz. 4 kenar olduğu için 4'ü kuvveti almış. Burada da A üssü 3 yapmışken yani 3 tane kenar olduğu için üçgende A üssü 3, 5 tane kenar beşgende A üssü 5. Yuvarlak olurken de A üssü eksi 1 olarak alıyormuş. Şimdi buna göre bu işlemin sonucunu bulalım. İçerideki sayıya baktığımızda 8 sayısı kuvvetini belirlerken kenar sayısına bakacağız. 1, 2, 3, 4, 5 yani 8 üssü 5 oluyor. Artık şu şekilden kurtarırken içerideki sayımız 8 üssü 5 olmuş olur. Bir daha şu kareden gelen kuvvetlerden de bir üs alacaktır. Yani 4 kenar olduğu için tekrar şu 1, 2, 3, 4 aynı şu yukarıdaki gibi. Buradan bir de üssü 4'ü alacaktır. Bölü 32'ye baktığımızda 32 üssü üçgenin içinde olduğu için 32 üssü 3 olacaktır. Yuvarlağın içi, dairenin içi. Dairenin içinde 32 üssü 3 varken mesela A sayımız artık 32 üssü 3 olmuş oluyor. Bunun bir daha kuvvetini alacağız. O da eksi birinci kuvveti olmuş olacaktır. Şimdi bu işlemi yaparken 8'i 2 üssü 3 diye yazarsak, 2 üssü 3 diye yazarsam 3 kere 5 15, 15 kere 4 de 60 yapacaktır. Yani bizim ilk ifademiz 2 üssü 60 olacaktır. Bölü 32'yi de 2 üssü 5 yazarsak üssü 3, üssü eksi 1 var. Buradan 5 kere 3 15, 15 kere eksi 1 eksi 15 yapacaktır. 2 üssü eksi 15. Buradan taban eşit 2 yazdık. 60'tan o eksi 15'i çıkarmış olmamız lazım. Yani eksiler artıya dönüşüyordu hatırlayın. 2 üssü 75 olacak yani bizim değerimiz. Şimdi burada 2 üssü 75 değerini veren şıkkı bulmamız lazım. O da B şıkkına bakarsanız 32 artık 32 yazalım önce bir. Kuvvetimiz üçgen olduğu için, üçgenin içinde olduğu için 3. Bir de artık içerideki sayımız 3. Bunun bir de 5. kuvvetini almamız lazım beşgenden dolayı. 32 neydi? 2 üssü 5'ti. Üstleri çarparsak 5 kere 3 15. 15 kere 5 75 yapacaktır. Yani ifademiz 2 üssü 75 olacaktır. Dolayısıyla doğru cevabımız Bursa olur.
İlk sorumuz bu şekilde. İkinci soruya geçiyoruz. Burada da yine çarkla ilgili bir soru. Şimdi ilk çarkımız 24 saniyede tam turunu tamamlıyormuş. Şuraya köşeye yazalım. 24 saniyede. Kaç bölme var? 8 bölme var. O zaman her bir bölme için 8 bölme olduğu için bölersek bir bölme için 3 saniye geçmiş olması lazım. Yani bu çark şu anda eksi 5 üssü 7'yi gösteriyor. Dikkat edin, şu tarafa dönerken bir sonraki sayımız bu olacaktır. Yani şu ibre bunu göstermiş olacaktır. Bunun için 3 saniye geçer. Diğeri gelirken ibre yine 3 saniye geçecektir bu şekilde. İkinci çark için ise 6 eş bölme var ve bir tam turunu 18 saniyede tamamlıyormuş. O zaman 18 saniyeyi 6 bölme olduğu için bir bölmeye ne kadar düşecektir? 18'i 6'ya bölersek her bir bölmeye buradan da 3 saniye düşmüş olacaktır. Bu da yukarı doğru döndüğü için bir sonraki mesela burayı gösterdiğinde 3 saniye geçmiş olacaktır. Buna göre şu konumdayken mavi ve turuncu ibreler butona basılıyormuş. 42 saniye sonra çarklar durduğunda oluşan üslü ifadeleri çarpımının sonucunu istiyor. Şimdi 42 saniye içinde mesela bu kaç bölme görmüş olacak ona bir bakmamız lazım. 42 saniyeye baktığımızda 42 saniye. Şimdi burada kaç bölme vardı? 8 bölme vardı. 8 bölme var. Ve her biri 3 saniye geçip işte şuna gelecek. 3 saniye sonra buna, 3 saniye sonra buna, bu şekilde gidecektir. Şimdi 42 saniye geçtiğinde acaba şu ibre hangi noktayı gösterir? Buna bakmamız lazım. Bunu da nasıl bakacağız? Şimdi şöyle düşünün. 8 bölme var. 8 bölme var. Her birisi için 3 saniye geçiyorsa 42 3 saniye böldüğümüzde, 3'e böldüğümüzde bu 42 saniyede kaç bölme görmüş olacak? Buna bir bakmamız lazım. 42'yi 3'e bölerseniz 14 bölme olmuş olur. 14 bölme. Şimdi mantık şu. İbre şu anda burayı gösteriyor. Toplam 8 bölmemiz var. Yani bizim 14 bölmeyi bulmamız lazım. 14 bölme sonra bu ibre nereyi gösteriyor? Şimdi 8 bölme geçti diyelim ki. Tekrar burayı gösterecek. Elimizde 14'ten 8 çıkarırsak 6 bölmelik yer daha var. Şimdi 8 bölme geçti. Bir 6 daha geçmesi lazım. Şu anda biz artık 8 bölmeden sonra buraya geldik. 9. Şöyle yapalım. 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. bölme, yani 6 bölme daha saydığımızda buraya gelmiş oluyoruz. Demek ki ibre artık burayı gösterecek. Onu da şu aşağıya yazalım. 1 bölü 5 üssü 4. Çarpı, şimdi diğerini bulacağız. Şimdi burada da yine 42 saniye süre bunun içine geçmiş olacak sonuçta. Bunun için de 3'er saniyeden bunun için de 14 bölme geçmesi lazım. Bunun için de 14 bölme lazım. Fakat buradaki fark bu 6 bölmeden oluşuyor. Şimdi 14 bölmeyi altılı altılı gruplar halinde düşünürsek 6 bölme sonra tekrar burayı gösterecek. Bir 6 daha geçtiğinde yine burayı gösterecek. 12 bölme tamamlanmış olacak. 12 bölme. Elimizde halen daha 2 bölmelik ilerlememiz gereken bir pay var. 2 bölme daha ilerlersek bak bu tarafa doğru gitmiyoruz. Çark bu tarafa dönerken bu sayılar ibrenin önüne gelmiş olacak. Buna dikkat ediyorsunuz. 2 bölme daha. 1, 2. Yani bizim ibremiz, mavi ibremiz en sonda şu noktayı göstermiş olacaktır. O da kuvvet çift olduğu için işareti pozitif alabiliriz. 3 çarpı 2'den 6, yani 5 üssü 6'dır. Sonra bu işlemi yapmak kalıyor. Önce bir bunları yaptıktan sonra bunu da yukarı atarsam 5 bölü 1 yani 5. Ters çevirdiğim için kuvvet değişecek. Eksi 4 olacak. Bir de 5 üssü 6 var. Bu ikisini çarparsak taban eşit. Eksi 4 ile 6'yı toplarsak ne olacaktır? 2 olacaktır. Dolayısıyla cevabımız Denizli olacaktır. İkinci sorumuz da bu şekilde. Şimdi geçelim üçüncü sorumuza. Üçüncü soruda elimizde 640 kilogram deniz kabuğu varmış. Deniz kabuğu. Bunu biz kamyonlarla işte taşımak istiyormuşuz. 3 tane kamyonet varmış. Her birisinin taşıma kapasitesini vermiş burada. Ve kaç sefer yaptıklarını da söylemiş. Şimdi şöyle düşünün. Birinci kamyonet 2 üssü 2 yani 4 sefer yapıyor. Her seferinde 2 üssü 7 yük taşıyorsa sefer sayısıyla taşıdığı yükü çarparsam 2 üssü 9, yani bu da ne yapacaktır? 2 üssü 9, biraz daha üslü ifadelerin eşitini bilin. 512 kilogram taşımış olacaktır toplam yaptığı seferlerle. Şuna baktığımızda yine sefer sayısı 2 üssü 1 yani 2 demek o da. 2 çarpı her birinde x kilo varmış. Bunu bilmiyorum. Toplamda 2 üssü x kilogram 2 çarpı x kilogram taşıyacaktır.
Bunları çarparsak 3. kamyonet 2 üssü 3 sefer, her birisinde de 2 üssü 3 kilogram taşıyorsa 2 üssü 3 çarpı 2 üssü 3'ten 2 üssü 6, yani bu da 64 kilogram yapmış olacaktır. Şimdi toplamda 512 ile 64 belli şu anda. Toplarsam 512 ile 64'ü ne yapacaktır? 576 yapıyor. Elimizde toplam 640 kilogram vardı. 576'sını taşıdık. Bakalım buna ne kadar kalacak? 640'tan 576'yı çıkarırsak bir bakalım. Yalnız internet kötü olduğu için biraz yavaş oluyor. Ondan 6 çıkardık 4. 13'ten 7 çıkarsa 64, 0. Yani bizim 2x kilogram demek ki 64 kilogram olması gerekiyor ki toplamda 640 kilogramı taşıyabilelim. 2 çarpı x'in 64 olması için her iki tarafı 2 ile bölersek x değerimiz 64 bölü 2'den 32 çıkacaktır. 32'yi de üslü olarak göstermemizi istiyor. O da A şıkkında var. Yani ikinci kamyonet tek seferde 2 üssü 5 kilogram deniz kabuğu taşımış olur. Üçüncü soru da bu şekilde. 4'e geçiyoruz. Dördüncü soru için ise diyor ki 1 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı için kutlamalara katılmak isteniyor. Bunun için her yıl ülkemize 243 ülkeden çocuklar gelecek. Şimdi 243 ülkeyi şöyle şuraya yazalım. Elimizde 243 ülke var. Bu ülkelerin 3 üssü 2 farklı şehrinin her birinden 3 çocuk. Şimdi kaç şehir var elimizde? 3 üssü 2 şehir var. 3 üssü 2. Her birinden 3 çocuk katılıyorsa 3 ile çarpmamız lazım. Yani buradan 3 üssü 3 çocuk katılmış olur. 3 üssü 3. Bu ülkelerin her birinden şu kadar çocuk katılıyormuş. Elimizde kaç ülke var? 243 ülke. Bunu da 3'ün kuvveti şeklinde gösterirsek 3 üssü 5 demektir bu da. Şimdi 3 üssü 5 ülke var ve her birinden 3 üssü 3 çocuk katılıyorsa toplamı bulmak için ne yaparız? Kısa yoldan ülke sayısı ve ülkede bulunan çocuk sayısını çarpmamız lazım. Buradan 3 üssü 8 bulmuş oluruz. Yani toplam 243 ülkeden ve farklı şehirlerin her birinden, yani topladığında elinde 3 üssü 8 tane çocuk olmuş oluyor ve katılıyor. Ne diyor? Ülkemizdeki çocuk sayısı da buymuş. Bunlar da katılıyor. O zaman en son ülkelerden gelen 3 üssü 8 vardı. Kendi ülkemizden de ne kadar varmış? 2 çarpı 3 üssü 8 tane çocuk varmış. Bunların toplamı kadar çocuk katılmış olacak bayrama. Bunu nasıl toplarız?
Ortak paranteze alarak toplamamız lazım. Yani 3 üssü 8 parantezine alırsam iki tarafı da. Bu sürekli çıkıyor karşımıza. Bunu da bilmeniz lazım. Burada çarpı 1 durumunda ortak çarpanımız 3 üssü 8. Dolayısıyla dağılma özelliği gibi düşünürseniz önce 1 ile toplama işlemi olduğu için toplama, sonra 2 ile dağılmış gibi düşünürseniz yani 3 üssü 8 çarpı 1 artı 3 üssü 8 çarpı 2. Buradan 2 ile 1'i toplarsak burası da 3 yapar. Önünde de 3 üssü 8'imiz var. Bunları da çarparsak 3 üssü 8'e 3'ü toplamda 3 üssü 9 olmuş olacaktır. Dolayısıyla cevabımız Bursa 3 üssü 9. Evet, bu testte bu kadar. Diğer testler de gelecek.